Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikli epik top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere sabah saatlerinde Gullit çıkartmayı taktikli bir şekilde göstermiştik. Bugün de arkadaşlar, yani şimdi de arkadaşlar Van Basten nasıl çıkartılır taktiklerimizi Van Basten üzerinden deneyeceğiz. Sadece Van Basten çıkartmak isteyen kardeşlerimiz de bu videoyu izleyebilir. Gullit çıkartmak isteyen ve diğer tüm Rijkaard gibi, Frank Rijkaard gibi, Gullit gibi, Van Basten gibi bir tane pik çıkartmak isteyen kardeşlerimiz de sabahki videomuzu izleyebilir. Bugünümüzün ikinci videosu arkadaşlar. Pazartesi günleri top açılımı olarak ilerleyeceğiz. Diğer günlerde zaten bilgilendirme olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Güncelleme hakkında bomba bilgiler var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ha, bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Takımımızı PES 2018 mobilden kalan takımımız var. İçerisinde bomba oyuncular var kalan. Yani Boateng gibi Beşiktaş'ın yıldız isimleri falan var. Fazla da bilgi vermek istemiyorum. Spoiler vermek istemiyorum. O videomuzu arkadaşlar lütfen kaçırtmayın. Yarın ya da akşama yetiştirebilirsem atmayı düşünüyorum. Bir canlı yayın falan da yetiştirebilirsem arkadaşlar yapmayı düşünüyorum. Arka planda da zaten taktiklerimizi görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben bu taktikleri yabancı sitelerden izin alarak paylaşıyorum. Onun için de arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri bulup arkadaşlar sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Yani bir tane taktik üzerinde takılı kalmayı sevmiyorum. Bulabildiğim bütün taktikleri bulup arkadaşlar sizlere elimden geldiği kadarıyla paylaşmaya çalışıyorum. Bakalım bu taktiğimizde Van Basten'i bulabileceğiz mi? Sizlerin hangi oyuncuları bulduğunuz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Stüdyomuzda değiliz arkadaşlar. Farklı bir ortamdayız. Sesimiz cızırtılı veyahut da arkadan farklı bir ses geliyorsa bunun için de kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Elimden geldiği kadarıyla sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar desteklerinizi belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bakalım bu top açılımımızdan Van Basten'i bulabileceğiz mi? Benim de en çok sevdiğim isimlerden birisidir Van Basten arkadaşlar bu noktada. Şöyle arkadaşlar baktığımızda Van Basten olsun, Gullit olsun, Rijkaard olsun efsane isimler zaten. Bakalım ikinci taktikli top açılımımızda hangi isimleri bulacağız arkadaşlar. İnanın ben de nerede hangi oyuncunun çıkacağını bilmediğim için arkadaşlar editlerken inanın sizler kadar heyecanlanıyorum. Şöyle ilk top açılımımızı yaptık bakalım. <clears throat> Şöyle hızlı hızlı ilk top açılımımızı, ilk taktiğimizi denedik arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Abi ilk taktiğimiz gördüğünüz üzere işe yaradı arkadaşlar. Taktiklerimiz arkadaşlar en azından 100 e-futbol parasını direktmen açacağız. Van Basten'i bulduk. Helal olsun. Yani direktmen 100 e-futbol parasını harcayacağınız arkadaşlar. Taktiğimizi deneyip en azından epik bulma şansınızı, overall'ınızı bir nebze de olsun yükseltmiş olursunuz bu taktiklerimizi deneyerek. Bu arada şunu da demek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni dev ve futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde bunu da belirtmek istedim. Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Oyuncularımızı görüyorsunuz. Bu ikinci taktiğimizde, bu arada bunu da söyleyeyim. İlk taktiğimizde belki birkaç tane oyuncuyu bulamayabilirsiniz ama ikinci taktiğimizde bulursunuz. Belki ikinci taktiğimizde bulamazsınız ama üçüncü taktiğimizde belki de ilk taktiğimizde denk gelir arkadaşlar. Onun için bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle bu noktada paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimler açarsanız, videomuza like atıp bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz bu noktada. Bugün günlerden pazartesi, artık Aralık ayına da gün geçtikçe yaklaşıyoruz. Güncellemelere yaklaşıyoruz. Yılbaşı kampanyalarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım bomba bilgilerle de karşınıza geçeceğim. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Taktikle epik top açılım videolarımızda arka planda taktiklerimiz oluyordur. Ön planda da hem görselli hem de facecam açıyorum. Bu noktada arkadaşlar sizlere elimizden geldiği kadarıyla nasıl söyleyeyim yardımcı olmaya çalışıyorum ve sohbete dayalı top açımlarımız bence daha iyi ilerlediğini düşünüyorum arkadaşlar bu noktada. Hemen şöyle ikinci taktiğimizde denedik bakalım bu taktiğimizden hangisini bulacağız. Abi geldi mi? Bilemiyorum. Bakalım bu taktiğimiz işe yaradı mı? Kim? İşte bu. Van Basten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu taktiğimiz de işe yaradı. Van Basten'i de bulmuş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi sizler hangi isimleri, hangi oyuncuları buldunuz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Abone olup bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Van Basten'i de bulmuş olduk arkadaşlar. Hemen 3. taktiğimize geçelim. Sadece dediğim gibi bu top açılımımızda, bu taktiklerimizde epik bulma amaçlı ilerliyoruz arkadaşlar. Her pazartesi günü elimizden geldiği kadarıyla taktikle epik top açma videolarımızı yayınlamaya çalışacağım. Hemen şöyle 3. taktiğimizde arkadaşlar birazcık Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar, lütfen taktikle epik top açılım videolarımızı atlamadan izleyin, özen gösterin. Çünkü en ufak noktasını bile kaçırtırsanız, atlarsanız, anlamazsanız arkadaşlar taktiklerimiz işe yaramayabilir. Onun için arkadaşlar bizler hangi oyuncuya tıklıyorsak, hangi oyuncunun üzerinde ne kadar süre kalıyorsak sizler de bu kadar süre kalmanızı tavsiye ederim. Ön bilgi olarak, dipnot olarak da paylaşmak isterim. Bakalım arkadaşlar bu taktiğimizden Van Basten'i bulabileceğiz mi? Şimdi arkadaşlar şunu da belirteyim. <clears throat> Elimizden geldiği kadarıyla sizlere zaten çekilişler olsun, ondan sonra epik top açılımlar olsun yardımcı olmaya çalışıyoruz. Konami tarafından 4.2.0 güncellemesiyle beraber Türkçe spiker yamasının da güncellemesinin de gelmesini bekliyoruz. Bu noktada soran kardeşlerimiz varsa bir de canlı yayın açabilirsek arkadaşlar, şu canlı yayın noktasında birazcık pasif kalıyoruz, farkındayım. O noktayı da yani internetimizde halledip sizlerle beraber canlı yayın açabilirsek arkadaşlar harika olacağını da düşünüyorum. Süper Chat ve Süper Strike kısmından da bizlere destek veren kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar kanalımıza ücretli bir şekilde destek verirseniz de sizlere de çok teşekkür ederim. Bunu da belirtmek istedim. Hemen şöyle arkadaşlar Gullit'i de görüyorsunuz. Gullit'te sabahki videomuzda bulmuş olduk arkadaşlar. O da harika bir isim. %100 kanıtlıdır arkadaşlar taktiklerimiz. Gördüğünüz üzere adamlar zaten bu işi biliyor arkadaşlar. Resmen bu işin hilesini, bug'ını bulmuş gibiler. Hemen arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Videomuzu yavaşlatarak veyahut da yorumlar kısmında anlamadığınız noktaları yazarak arkadaşlar ben sizlere yardımcı olmaya çalışırım bu noktada. Hemen 100 futbol paramızı ödedik. Bakalım bu top açılımında kim geliyor? Abi bulalım. Van Basten'i bulalım. Van Basten gel. Gel. Gel kral. İşte bu Van Basten. Evet arkadaşlar bu şekilde Van Basten'i de bu taktiğimizle beraber bulmayı başardık. Evet arkadaşlar videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki taktikte bir top açılım videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.